Şimdi de hocam e, biraz da e, hayatınızı da e, öğrenmek istiyoruz aslında. Yani aslında çok merak ediyorum. Yani arkadaşlarım da kesinlikle merak ediyor hocam. E, sormamı da istediler. Hocam Bakko ne demek? Yani ben eğer açıklamasını yaparsanız güzel olur diye düşünüyorum.
Bilgehan, keşke bu yayını şu an tüm dünya izliyor olsa.
Buyurun hocam.
Çünkü çocukluğumdan beri bu açıklamayı yapmaktan çok yoruldum. E, Bakko şu demek, benim dedemin dedesinin ismi Baki.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu arada ben Horasan Türküyüm. E, Horasan'dan e, Barak Baba, e, o dönem işte e, o büyük aşiretin başı ve yüz elli iki yüz bin civarında bir çadırdan bahsediliyor. Bunlar harekete geçiyorlar. E, bir kısmı e, Horasan'dan Irak'a, oradan Van'a, Van'dan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Urfa'ya, Urfa'dan şu an Gaziantep Karkamış dediğimiz bölgedeki Barak bölgesine de son olarak göçüyorlar. Yine Türkiye'nin çeşitli coğrafyalarında da Barak Türkmenlerini e, görüyoruz. İşte benim dedemin dedesi de bunlardan bir tanesi.
Anladım hocam.
İsmi de Baki. Nüfus memuru Bako yazmış. Biz de Bakiler olacağımıza Bakkolar olmuşuz. Yani bölgede bizi Bakkolar olarak biliyorlar.
Ha, anladım.
E, amcamın ismi İsmail. İsmail Bozaslan derseniz e, kimse tanımıyor. Bakko İsmail diyeceksiniz.
Anladım.
İşte Bakko Abit, diğer amcamın adı. Babamın ismi Ali, Bakko Ali. E, bu lakabı e, babam da kimliğime yazdırmış sağ olsun. Hatta o dönem e, e, isim yasağı olduğu için nüfus memuru yazmak istemiyor bu ismi. Ama babam bir şekilde halletmiş ve yazdırmış. Bu vesileyle umarım bu soru bir daha bana gelmeyecektir.
Anladım hocam. <laughs> İnşallah hocam. E, Emel Hoca'yla nasıl tanıştınız hocam?
Emel Hoca'nla nasıl tanıştık?
Onu merak ediyoruz.
Emel Hoca'nla şöyle tanıştık. Bu arada Emel'cim seni çok seviyorum. Ee, ben iki bin onda asistan olarak girdim buraya. Ee, yönetim anabilim dalına ben girdim. Siyasi tarih anabilim dalına da Emel Hocanız girdi. Ee, o dönem e, fakültemizin dekanı e, Sami Hoca rahmetli oldu. E, nurlar içerisinde uyusun.
Allah rahmet.
E, bizim bölümde daha henüz öğrenci almamıştı. Yani hiç öğrencimiz yoktu. Şu an olduğumuz bina da Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'ydu. Güzel sanatlar falan vardı. Onlara yeni bina yapılınca şimdiki yerlerine taşındılar. O bina bomboştu. Bizim bölümde buraya taşınacaktı. Bu arada bölümde sadece Emel'le biz varız. Diğer hocaların hiçbiri gelmemişti. Sami Hoca bizi aynı odaya verdi. Hocam dedim yani koskoca bina. Ayrı ayrı olsak falan. Hayır, aynı odada kalacaksınız dedi. Kendisi bizim için çok kıymetli bir isimdi.
Ee, sonra biz Em- Emel Hoca'nı ben zaten e, gördüğümde de çok etkilenmiştim. Aynı odada da olunca üç ay sonra sözlendik, altı ay sonra nişanlandık, dokuz ay sonra da evlendik.
Çok acele olmuş aslında hocam.
Hayır, hiç acele değil. Bence geç bile kalınmış bir durumdu.
Peki nasıl etkilediniz hocam? Emel Hoca biraz da özel olmazsa tabii.
Sanki o etkilenmeye açıktı biraz da ya.
He, anladım.
Evet. Yani ikimiz de bir, o, onun beni etkilemesine, ben de onu etkilemeye böyle açıktık yani.
Anladım hocam.
O yüzden de e, herkesin hayatında bir iyi ki vardır. E, benim de hayatımın e, en iyi iyi kisi Emel.
Emel hocamıza da selamlar burada. E peki hocam, üniversite hayatınız nasıldı? Nasıl bir üniversite hayatı geçirdiniz hocam? Üniversite faaliyetlerinde bulundunuz mu?
Şimdi ben bunu derslerde öğrencilerimize de öğrencilerime de söylüyorum.
Nasıl bir şey yaptınız?
Şimdi üniversite hayatından ne anladığın çok önemli. Ben kendimce herhalde bir üniversite talebesinin yaşayabileceği en güzel e, hayatı yaşadım. Çünkü hep kahkaha atıyorduk. Hep arkadaşlarla eğleniyorduk. Ama bunları yaparken de e, öğrenciliğin birinci vazifemiz olduğunu, yani Mustafa Kemal Paşa bunu çok kullanırdı, ilk ve pek mühim nokta diye. E, benim için ilk ve pek mühim noktanın öğrencilik olduğunu da hiçbir zaman e, aklımdan çıkartmadım. Öğrenciliğin bütün nimetlerinden faydalandım. Erasmus'la Polonya'ya gittim. Üçüncü sınıfı komple orada okudum. Work and Travel programı ile iki defa Amerika'ya gittim. Altı ay kaldım Amerika'da. Ee, hocalarımla aram çok iyiydi. Onlar aralarında tartışırlardı. Ben böyle onları keyifle izlerdim. Ee, sağ olsunlar e, benim istifade edebileceğimi düşündükleri bir ortam, bir şey oldukları zaman e, beni davet ederlerdi. E, arkadaş ilişkilerim çok iyiydi. E, aynı zamanda bir topluluğumuz vardı. O topluluğun hem kurucusuydum hem başkanıydım. E, Rauf Denktaş ki e, geçtiğimiz günde kendisinin vefat yıl dönümüydü.
Evet.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Anladım.
O da Türk dünyasının eşsiz liderlerinden bir tanesidir. Rauf Denktaş'ı getirdik mesela biz e, konferansa. Ona benzer pek çok etkinlik yaptık. E, dolayısıyla e, bütün bunlarla başlayan süreç bugün burada devam ediyor. Bakalım yarın hayat bizi nereye sürükleyecek.
Peki hocam, e, nasıl bir çocukluk geçirdiniz?
Sen sondan başa doğru geliyorsun.
Yani <laughs> evet.
E, çocukken çok şımarıktım ben. E, çünkü bizim iki müstakil evimiz vardı. Birinde dedem, ninem ve iki halam, birinde de annem, babam ve biz yaşıyorduk. Ee, benim babamlar e, on bir kardeş. Halalarım ve amcalarımın hepsinde Mehmet var ama tek Bakko Mehmet benim. Ee, dolayısıyla dedem beni çok şımarttı. Ee, Bir dediğim iki olmuyordu. E, herhalde yani çocukluğuma dair hani şöyle bazen kötü bir anım var mıydı diye hatırlamaya çalışıyorum. E, çok yoktu. E, eğleniyordum. Aynı zamanda spora başladım. Yani benim e,
Evet hocam, su sporlarıyla aranız bayağı iyi diye gördüm.
evet, e, sinüzit problemim oluşuyor benim küçükken, altı yaşındayken. E, doktor da işte yüzmeye başla, yüz, yüzersem eğer sinüslerim boşalacağını ve e, ağrılarımın geçeceğini söylüyor. E, o şekilde bir yüzme kursuna başlıyorum. Sonra hoca işte ya yüzmeye yatkınlığı var deyince işte il, bölge, hatta Türkiye şampiyonluklarına uzanan e, yüzme ve su topunda e, müsab e, çalışmalarım da e, oldu.
Evet.
E, dolayısıyla çok keyifli ve mutluydum, eğlenceliydim. E, sohbet etmeyi çok seviyordum, konuşmayı çok seviyordum o zaman da. E, hala <laughs> aynı devam ediyorum yani. Bugün de yani o yedi sekiz yaşındaki halimden bugün de e, çok bir e, farkım yok. Çünkü e, benim öncelikle az önce konuştuğumuz çerçevede e, tarihime e, ve bugün yaşadığım devlete ve milletime, e, aileme e, ve e, en nihayetinde insanlığa karşı e, bir takım sorumluluklarım olduğu düşüncesindeyim. E, onun için de kendimce, kendi halimde, çünkü ben çok sıradan ve e, basit birisiyim.
Estağfurullah hocam.
E, kendimce bir duruş sergilemeye çalışıyorum. E, otuz sekiz otuz dokuz yaşına <laughs> kadar hiç değişmedim. E, Allah bu yaştan sonra da inşallah değiştirmesin.
E, hocam e, aslında aklımda da sorular var. E, ne bileyim söylesem olur mu ama
Hı hı. İstediğini söyleyebilirsin. Ben hep derslerde de söylüyorum. Küfür, hakaret, tehdit yoksa isteyen herkes istediği her şeyi söyleyebilir.
evet. Hocam ben e, size e, ilk gördüğümde hocam e, tabii şey yapmıştım yani bir korkmuştum aslında ilk başta.
Evet, ürkütücü bir görüntüm var.
Sonra <laughs> estağ, estağfurullah hocam.
Korkuyorlar benden.
E, siz mola verdiniz sonra dışarıya çıktık. E, siz de hemen yan tarafımdaydınız dışarıda. İçimde de bir e, soru vardı hocam.
Evet.
E, söylesem mi, söylemesem mi acaba bırakır mı, geçirir mi falan hocam böyle. Sonrasında e, sizin yanınıza geldim. E, hocam dedim ben size bir soru soracağım dedim. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz da. E, buyur demiştiniz. Ben de demiştim ki Sedat Peker ve Fatih Terim'e benziyorsunuz hocam dedim. E, karışımı gibi bir şey. Hem ses tonunuz da öyle. Biraz e, şey bir havanız var hocam yani. Ürkütücü mü diyeyim yoksa sert mi diyeyim mizacınız. Ne bileyim.
Yani şimdi her şeyden önce o Adanalılığın verdiği bir şey. Yani Adana'da doğduk, büyüdük.
Doğrudur hocam.
Ee, Adana sokaklarında E, o bir de yani mizaç, e, o Allah'ın yarattığı bir fıtrat var yani.
Tabii.
E, şimdi ben ne bileyim, e, bir de özellikle üniversiteye girdikten sonra e, konuştuğumuz meseleler hep e, ciddi meseleler. Yani şimdi ben Suriye'yi anlatırken gülerek nasıl anlatayım? Ya da işte Türkiye ile ilgili, Türk dünyası ile ilgili bir meseleyi.
Doğru.
E, ama yapım böyle yani. Ben hep böyleydim, duruşum. E, hatta ben sana daha marjinal e, bir şey söyleyeyim. E, birkaç yıl önce bir e, öğrencim mezun olurken işte ailesiyle geldi, fotoğraf çekildik falan. E, karşılıklı güzel temenniler de bulunduktan sonra öğrencim bana şey dedi, hocam size bir itirafta bulunacağım dedi. Söyle kardeşim dedim. Hocam dedi, ben birinci sınıfta ilk sınavıma gözetmen olarak siz girdiniz dedi ve ben sınavı bırakıp çıktım dedi. Ama dedi sonradan ta- gördüm ve tanıdım ki siz asla öyle birisi değilsiniz. Ee, ben dediğim gibi küfür, hakaret ve tehdit olmadığı sürece herkesle her şeyi konuşurum, herkesle her şeyi e, tanı, e, tartışırım. E, ciddi biriyim. E, meselelere de en böyle sıradan alelade bir meseleyi bile e, büyük bir ciddiyet ve titizlikle ele almaya gayret ederim. Herhalde tahammül edemeyeceğim tek şey de böyle seviyesizlik ve ciddiyetsizliktir. Ee, onun dışında dediğim gibi e, burada yayında ifade edemeyeceğim ama toplumun her kesiminden, her alanından, her e, gruptan bir sürü e, arkadaşım var, öğrencim var, çevrem var. E, benim e, bu hayatta tek bir düsturum var. E, vatana ihanet etmeyecek ve benim kutsallarımla, inandığım şeylerle dalga geçmeyecek ya da onunla bir mücadele içerisine girmeyecek. Eğer benim vatanımla ilgili meselelerde ya da inandığım değerlerle ilgili meselelerde bir mücadele içerisine girme gayreti veya hevesi içerisinde olanlar olursa da vallahi on yaşındayken de hiç çekinmedim. otuz sekiz yaşındayım. Bugün hiç çekinmedim. Sonuna kadar giderim. Onun dışında kim neye inanıyor, kim neye tapıyor, kim ne yapıyor? Ben hiç kimseyle ilgilenmiyorum. Sadece kendimle ilgileniyorum. Az önce söylediğim çerçevede e, Geçmişime, e, bugünkü devletime, milletime e, ve aileme e, ve en nihayetinde insanlığa e, böyle karınca misali bir damla su taşıyabilirsem ölmeden herhalde en büyük mutluluğum bu olur.
Allah uzun sağlıklı ömürler nasip eylesin hocam.
Amin hepimize inşallah.
Ee, son bir sorum var. Hocam e, artık toparlamak gerekirse e, okulumuzdaki gençlere, ülkemizdeki gençlere hocam e, neler söylemek istersiniz son olarak? Onu dinlemek isteriz sizden.
Bana hocalarım hep şunu söylüyordu ki bu defaatle farklı hocalar tarafından da dile getirilmiştir. Bir derdiniz olsun derdi hocalarımız bize. Bir derdi olunca zaten genç kardeşlerimizin ister istemez o derdin çözümü için bir mücadele içerisine, bir çaba içerisine e, e, gireceklerdir. E, gaye, amaç yoksa, bir dert yoksa e, hayat çok boş, anlamsız. Ha, bunun anlamı işte herkes büyük büyük makamlara, büyük büyük koltuklara gelecek değil elbette. Ya da herkes milyon dolarlık, milyar dolarlık isimler olacak elbette değil. Yani ne bileyim, senin derdin işte köpeklerin soğukta üşümemesi. Onun için onu kendine gaye edin ve onun için neler yapabilirsin. Ee, ona onun için mücadele et. Ee, çünkü dertsiz insan, yani içinde bir derdi, bir e, çözmeye çalıştığı, uğraştığı bir şey olmayan insan e, nereye sürüklersen oraya gider. Günlük eğlence, zevk veya geçici e, meseleler onun hayatının odak noktası olur. O da bir süreden sonra onu tatmin etmez. Her şey boş ve anlamsız gelir ve bugün pek çok gencimizin maalesef sürüklendiği e, saçma sapan bir durum ortaya çıkabilir. O yüzden e, derdiniz varsa derdinizin daha da dertlenin. Eğer yoksa da bir an önce Allah size bir dert versin diyorum. Sağlık derdi dışında tabii ki.
Anladım hocam. Hocam ben size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Ben teşekkür ederim.
Hocam
Ben de sana teşekkür ediyorum.
estağfurullah hocam.
E, Her şeyden önce e, bir amaç, bir gayem var seninle daha önce de konuştuk. E, Bunun için böyle küçük küçük adımlar atıyorsun. Bu çok e, mutluluk verici benim adıma. E, Bu süreçte de benim senin için yapabileceğim bir şey olursa her zaman e, başımın üstünde e, yerim var.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de bu vesileyle e, arkadaşlarıma ulaşmış oldum. Onlara da buradan selamlar.
Evet. Selamlar hocam.